Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Emre. Evet arkadaşlar, öncelikle hepinizin mübarek Ramazan bayramını kutluyorum. Bugün bayramın bir ilk günü arkadaşlar. Bildiğiniz üzere koronavirüs falan var. Yani evlerimizden çıkamıyoruz. 81 ilde 4 gün yasak var. Bunun için de arkadaşlar, yani bugün video günü olduğu için sizlere güzel bir video hazırlamak istedim açıkçası. Videomuzun konusu ne? Oyuna gelmesi gereken otobüsler adlı bir serimiz vardı güncellemeyle. Oyuna gelmesi gereken otobüsler adlı serimizin bugün 5. bölümünü çek. 3 tane otobüs seçtim sizler için ve 3'ünden biri gelme olasılığı gerçekten yüksek. Ne zaman gelecek peki bu otobüs? Arkadaşlar şunu söyleyeyim sizlere. Otobüsün içine geçeyim. Bu otobüs arkadaşlar Haziran'da gelebilir. Şöyle yani çoklu sefer güncellemesiyle gelmez. Çünkü çoklu sefer güncellemesi ayrı olarak gelecek ve özel olarak gelecek oyun arkadaşlar. Biz bunu büyük güncelleme olarak görüyoruz. Neden büyük güncelleme olarak görüyorsun dersen, çünkü oyunu gerçekten değiştirecek arkadaşlar yani bu güncelleme. Şöyle söyleyebilirim sizlere. Yani öncelikle sefer kısmını komple değişecek sefer kısmı. Harita kısmı gelecek. Haritadan istediğiniz illeri seçeceksiniz. Parayla mı olur artık, yani ücretsiz mi olur bilmiyorum bütün iller. Onu Haziran ayında göreceğiz. Tahminlerim arkadaşlar, benim tahminlerim. Yani şu otobüs tam dönmüyor ama evet. Otobüsün içine girelim. Benim tahminlerim Haziran'ın ilk günü veya ilk haftası gelecek umudunda. Yani inşallah gelir. Dediğim gibi bayramdan sonra geleceğini söylemiştim zaten sizlere. Ve bayramdan sonra geliyor arkadaşlar. Yani oyuna gelecek otobüslerimizden arkadaşlar çoklu sefer güncellemesinden sonra bir güncelleme daha gelecek ve bu otobüs olabilir veya başka bir şey olabilir. Ama tahminlerimiz doğrultusunda otobüs gelebilir arkadaşlar. Yani çoklu seferden sonra çoklu sefer güncellemesinde otobüs gelmez. Onu size söyleyeyim. Zaten otobüs gelseydi haberini önceden yaparlardı. Öncelikle arkadaşlar otobüslerden ilkini sayıyorum sizlere. Otobüslerimizin ilk otobüsü arkadaşlar Setra S515. Neden bu otobüs peki? Bu otobüs bildiğiniz üzere Türkiye'de çok yaygın ve benim kullandığım S517 otobüsün tek dingillisi, yani tek teker arka taraf, arka tek teker. Biraz daha basık bu otobüsten. Size şöyle söyleyebilirim ki Temsa Maraton'un biraz uzun hali diyebilirim. Yani gerçekten otobüs çok güzel. Zaten ekran resimlerini koyacağım arkadaşlar. Oradan rahatlıkla görebilirsiniz. Ki benim hoşuma gitti mi? Evet gitti. Gelirse güzel olur mu? Evet güzel olur otobüs. Çünkü aynı bu otobüsten var zaten derseniz. Ona bakılırsa arkadaşlar Travego'dan da iki tane var. Ki bir eski kasa bir yeni kasa olmak üzere. Zaten Travego 17 gelebilir diye bir video çekmiştik arkadaşlar yani bu serimizde. İkinci otobüse gelmeden arkadaşlar size bir konu daha söylemek istiyorum. Bildiğiniz üzere şarkı yapacağıma, yani sizlere söylemiştim zaten şarkı yapacağımı. Aşağı linkini falan koydum. Dinlemek isteyenleriniz varsa Instagram sayfamdaki hikayeden dinleyebilirler. Gerçekten 40 saniyelik bir demo attım. Benim hoşuma gitti açıkçası. Üzerinde daha çok çalışıyorum şu an. Sadece 40 saniyelik denemek amaçlı bir demo çektim. Yani gerçekten benim hoşuma gitti zaten. Kanalın kapak fotoğrafından da gördüğünüz gibi, yani kanal resminden de gördüğünüz gibi değiştirdim kanal resmini, yarıya böldüm ve yarısını klip şarkımın Fotoğrafını yaptım. Şarkımın ismi Disine Diss. Bir diss parçası arkadaşlar bu şarkı. Yani hip hop tarzında diyebilirim sizlere. Evet, videoyu biraz fazla böldük gibi düşünüyorum. Hemen ikinci otobüsümüze geçelim. İkinci otobüsümüz arkadaşlar Marco Polo G7. G7 1200 model otobüsümüz ekrana gelecek arkadaşlar. Bu otobüsümüzde biliyorsunuz çift katlısı var. Bunun tek katlısı. Bunun gelme ihtimali çok yüksek. Niye? Çünkü bütün otobüs oyunlarında bu Marco Polo G7 1200 otobüsümüz mevcut. Ona bakılırsa Marco Polo G7 yani çift katlı otobüsümüz de mevcut. Yani Türkiye'de yok bu Marco Polo otobüs, biliyorsunuzdur. Neden bu oyunda var? Çünkü diğer otobüs oyunlarında olduğu gibi bu oyunda da var arkadaşlar. Yani Marco Polo G7 1200 otobüsünün gelme ihtimali gerçekten çok yüksek diyebilirim. Yani bilmiyorum hangi otobüsü getirirler ama şu ana kadar sizlere 16 tane otobüs saydım. Bu 15.ydi ve 3. otobüsümüz 16. otobüsümüz olacak. Yani birbirinden çok ihtimal var otobüs gelme ihtimali gerçekten. Yani çok merak ediyoruz. En sonuncu otobüs söyleyeyim arkadaşlar sizlere. 3. otobüs söyleyeyim. 3. otobüs Türkiye'de en çok yaygın olan ve sizlerin de en çok istediği otobüs. Şu an karşımdaki şu turuncu otobüs mesela Temsa Safir. Tabii ki de otobüsümüz Temsa Safir arkadaşlar. Yani Temsa Safir oyuna gelebilir. Yani sizlerin yorumlarda istek üzerine Zux Game'in oyun altındaki yorumlarını okuyorum. Yani otobüs isteklerine göre Temsa Safir daha da çok. Bunu diyebilirim sizlere. Temsa Safir gelebilir mi? Evet, gelebilir. Ki yolda gördüğümüz otobüsler zaten Temsa Safir arkadaşlar. Yani değişse iyi olur muydu? Evet, değişse çok iyi olur yani yoldaki otobüsler. Yani örnek veriyorum, sadece kalıbı değişse gerçekten çok hoş olur diye düşünüyorum. Temsa Safir gerçekten benim hoşuma gitti açıkçası. Çünkü bugüne kadar ne kadar otobüs seyahati yaptıysam ya Travego ya Temsa otobüsleriyle yaptım. Yani Temsa Safir'e az binmedim değil. Metro turizm ile sefer yapıyorduk. Yani biz köye falan giderken onu söyleyeyim. Bayramdan sonra şarkı gelecek. Bunu da ben vereyim. Yani gerçekten patlama yapmayı düşünüyor muyum açıkçası bu şarkıyla? Ben düşünüyorum arkadaşlar yani gerçekten. Çünkü çok emek var. Yani yaptığım şarkıda ki yaklaşık bir ay falan sözlerini yazmakla uğraştım. Yani oruç ayı girdiğinden beri sözlerini yazıyorum ki benim hoşuma gitti. Yani kafiyeleri falan olsun. Aşırı derecede hoşuma gitti şarkı. Biraz ses tonunda sıkıntı yaşıyoruz dediğim gibi. Çünkü 2 dakika bir, yani 2 dakika aralıksız boyunca şarkı yapıyorsun. Üzerine müziğini ayarlıyorsun. Yani birçok gerçekten kafa karıştıracak işler, yani yorucu işler ki değer mi? Tabii ki de değer arkadaşlar. Yani sizler için her şeye değer. Otogarı geçtik zannettim yani gerçekten. 23 tane il gelecekmiş arkadaşlar oyuna, 23 tane il. Yani 81 tane ilimizin tamamlanmasına çok az kaldı açıkçası. Gerçekten çok iyi olacak. Yani oyun bu saatten sonra, gelecek olan güncellemeden sonra çok çok iyi olacak. Yani daha da saracak diye düşünüyorum. Yani elimden geldiğince sizlere son dakika videoları çekmeye çalışacağım. Ki sizlerden ricam arkadaşlar abone olmanız kanala.
Dediğim gibi biz bir TPG ailesi olarak oyun kanalıyız arkadaşlar. İkinci kanalım da var. Eğer abone değilseniz ikinci kanalıma da abone olmayı unutmayın. Yani sizler için elimden geldiğince video çekmeye çalışıyorum 2 günde bir. Son dakika videolar olarak güncelleme videolarını yani anlık atıyorum arkadaşlar. Yani gün falan beklemiyor güncelleme videoları. Yani elimden geldiğince sizlere bir şeyler yapmaya çalışıyorum ki şunu da belirteyim. Gerçekten çok yavaş abone sayımız ilerliyor ki abone olmayan kullanıcılar gerçekten çok fazla. Yani videolarımı izleyip abone olmayan kullanıcılar gerçekten çok fazla. Yani sizlerden ricam arkadaşlar, abone olmanız, başka hiçbir şey değil. Gerçekten evet. Bu da kendi yapmış olduğum TPG Turizmi skin kaplaması. Dediğim gibi tasarımım yani iyi olduğu için, tasarım konusunda iyi olduğum için skin kaplamaları kendime özel yapıyorum. Adımızı markalaştırmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Gördüğünüz gibi TPG Turizm'in Gold modeli ki benim hoşuma gitti. Sizlerin de hoşuna gitmiştir umarım. Evet, plakayı disini dis yapmışız. Ki böyle kalmış plakamız. Çünkü şarkıya özel bir şarkı kaplamasına özel bir skin kaplaması daha yapmıştım. O yüzden plaka böyle kalmış. Ki size de ufaktan bir spoiler vermiş oldum arkadaşlar şarkı hakkında. Kapılarımızı açalım ve videomuzu bitirelim. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Dediğim gibi tekrardan bayramınız mübarek.